Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda K cismi yatay doğrultuda büyüklüğü 10 metre bölü saniye olan hız ile şekildeki gibi fırlatılıyor. K cismi XY arasını 1 saniye, YZ arasını 2 saniyede aldığına göre H yüksekliği kaç metredir? Cismimiz yatay doğrultuda atılıyor. Fakat cismimiz arkadaşlar düşeyde yer çekim ivmesi etkisi altında hızlanacaktır. Dolayısıyla bu hareket arkadaşlar iki boyutlu harekettir. Yatayda cisme herhangi bir kuvvet etki etmediği için cismimizin yataydaki hızı değişmeyecektir. Bu yüzden hareket boyunca cismimizin hızı yatayda 10 metre bölü saniye olarak sabit kalacaktır. Düşeyde ise arkadaşlar yerçekim etkisi altında her saniye hızını yerçekim ivmesi kadar artıracaktır. Çünkü ivme hızdaki değişimdir. Bu yüzden arkadaşlar düşeyde serbest bırakılmış bir saniye sonra bakınız Y noktasından geçtiğine göre şunu söyleyebiliriz. Bakınız tam Y hizasını çizelim. Yataydaki hızı 10 metre bölü saniye iken düşeydeki hızı 1 saniye sonra ne olacaktır? Dediğimiz gibi çekim ivmesi kadar hızı artacağı için 1 saniye sonra hızı burada 10 metre bölü saniye olur. Bakın soruda zaten bu arayı 1 saniyede aldığı söylenmişti. Bu arayı da 2 saniyede. 2 saniye daha geçti hareketimizin üzerinden ne olacaktır? Her saniye hızımız 10 arttığına göre 2 saniyede 20 artacak. Ondan sonra 20 arttığına göre arkadaşlar son hızı yani yere çarpma hızı ne olur? 30 metre bölü saniye olur. Düşeyde arkadaşlar herhangi bir andaki hızını bulmak istiyorsak G çarpı T ifadesiyle bulabiliriz. Her saniye hızını G kadar arttırıyor. T sürede G çarpı T kadar değişir. Şimdi arkadaşlar bu aralıktaki mesafeleri bulalım. Bakın şuradaki mesafe ne kadar ve H mesafesi ne kadar? Normalde siz bu soruyu şöyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Düşeyde serbest düşme hareketi yaptığı için hareketinin ilk saniyesinde 5 metre, ikinci saniyesinde 15 metre, üçüncü saniyesinde 25 metre yol alır. Bizden arkadaşlar H yüksekliğini istediği için H yüksekliği buradaki 15 ile 25'in toplamı kadardır. Dolayısıyla cevabımız 40 metre bulunur. Şimdi arkadaşlar ben buradaki mesafeyi böyle bulmak yerine ortalama hızla bulmak istiyorum. Eğer bir hareketli sabit ivmeli hareket yapıyorsa, yani düzgün hızlanıyor veya yavaşlıyorsa aldığım mesafeyi ilk hız artı son hız bölü 2 yani ortalama hız çarpı zamandan bulabilirim. Bunu da arkadaşlar şöyle hesaplarım. Bakınız ilk hızımız yani şu hizada bakınız 10. Yere çarpma düşey hızımız 30 bölü 2 çarpı bu arada arkadaşlar h mesafesini alırken 2 saniye geçmiş. Bu durumda h eşittir. Burası 40 bölü 2'den 20 yapar. Çarpı 2'den cevabımız 40 metre bulunur. Aynı şeyi arkadaşlar buradaki 5 metre için de yapabilirdik. Şöyle düşeydeki ilk hızı 0, son hızı 10. Ortalaması 5 olur. Bu arada 1 saniye geçmiş. 5 çarpı 1'den de 5. Yani ortalama hızdan daima düşey hareketteki yer değiştirmeleri bulabiliriz.